Arkadaşlar, Gizala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi model Game Watch oyun konsolunu sizlerle birlikte kutu açılımını yapacağız. Sizleri fazla bekletmeden hemen kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, kolimiz burada. İçerisinde Game Watch'lar var. Hemen az önce de belirttiğim gibi sizleri fazla bekletmeden kutu açılımına geçelim. Game Watch'lar iki bin yirmi model on üç Kasım iki bin yirmide Avrupa'da çıktı. Türkiye'de ilk kez bugün mağazamızda. Hemen koliyi alalım. Evet arkadaşlar, sanıyorum bir pakette altı adet mevcut. Onu da açıyoruz ve işte karşınızda Game Watch iki bin yirmi model oyun konsolu. Evet, şöyle hemen dış kapağı renkli, iç kutusu. Koliyi bir kenara koyup kutu açılımına geçelim. Karşımızda iki bin yirmi model Game Watch renkli oyun konsolu. Ee, görmüş olduğunuz gibi birazdan kutu açılımına geçeceğiz arkadaşlar. Bunun içerisinde neler var? Onları sizlere söylemeden önce ufak bir tarihi bir bilgi vereyim. İlk Game Watch yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen yılında çıktı. İçerisinde sadece bol oyunu vardı. Şurada görmüş olduğunuz. Tabi, e, renksiz de o zaman. Ve daha sonra birçok Game Watch çıktı. En son Game Watch on dört Ekim bin dokuz yüz doksan birde üretildi ve o tarihten bu yana herhangi bir Game Watch oyun konsolu üretilmemişti Nintendo tarafından. E, bu yeni Game Watch on üç Kasım iki bin yirmi tarihinde çıktı bütün dünyada ve bugün yirmi bir Kasım Türkiye'de ilk olarak sadece Gizala'da görmüş olduğunuz gibi mağazamıza ulaştı ve hemen şöyle kutu açılımına geçelim. Dış kapağı çok şık bir şekilde baskı mevcut. Renkli baskı. Üzerinde içerisinde A C adaptör çıkmadığını belirten bir not da var. Hemen kenara koyup ilk kez ben de sizin gibi göreceğim. Gördüğünüz gibi kapakta bol oyunu var. İşte bunu taktığımız zaman tam buraya Super Mario Bros. Ekranı geliyor. Şuradan açalım. Aynı zamanda iki yıl Nintendo Türkiye C D Medya garantilidir bu oyun. Türkiye'nin resmi Nintendo distribütörü C D Media tarafından bize ulaştırıldı.
Evet, kapağı açarken şurada Special Thanks to you yazısı var. İnce bir ayrıntı. Senin için özel yazıyor. Teşekkürlerini sunuyor. Bir Type-C kablosu karşımızda. Şuradan açıyoruz. Game Watch kitapçık, garanti belgesi, Super Mario Bros. Kullanmak için Türkçe kılavuz. Bunları da bir kenara koyalım ve esas konsolumuzu açalım. Şuradan. Evet, karşınızda iki bin yirmi model Nintendo Game Watch oyun konsolu. Plastik kalitesi son derece güzel. Burada Type-C girişi var. Açma kapama düğmesi. Burada da muhtemelen hoparlör çıkışı. Hep beraber sizinle birlikte ben de açıyorum. Açar açmaz karşıma saat geldi arkadaşlar. İçerisinde üç tane oyun var. Bir de saat var. Buradan game tuşuna basarak Super Mario Bros. Oyununu seçiyoruz. Evet. Gerçekten ekran kalitesi çok iyi. Arkasında bilgiler mevcut. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi model Game Watch oyun konsolu karşınızda. İçerisinde dediğim gibi üç tane oyun var. Bir de saat mevcut. Saati buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan da ekran ve ses ayarları mevcut. Game Watch Super Mario Bros. Oyun konsolunu Nintendo'nun otuz beşinci yıl, yani Super Mario'nun otuz beşinci yıla özel olarak ürettiği bu oyun konsolunu Gizala resmi sitesinden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir kutu açılımı videosuyla karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.